Torununun doğum gününü kutlamak için Sakarya'dan yola çıkan 70 yaşındaki Vilayet Aras, İstanbul-Edirne otoyolunda kaza yaptı. Avrupa Otoyolu Söğütlüdere Üst Geçit Köprüsü'nün ayaklarına çarpan sürücü, hurdaya dönen aracında sıkışarak hayatını kaybetti.
Şu an için herhangi bir şey yok. Demire dikkat et. Demirlerde sen görürsün demirleri.
İhbarda bulunulması üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve jandarma ekibi sevk edildi. Araz'ın cansız bedeni itfaiye ekiplerince araçtan çıkarılarak cenaze aracına taşındı. Hurdaya dönen araç, vinç ve çekici yardımıyla kaldırılarak otoparka çekildi. Jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.